Bizim
Merhaba arkadaşlar, üçüncü bölümü. Bundan sonra YouTube'a yükleyeceğim oğlum.
bak bu cüce, bu cüce, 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 cüce,
Lan Lan ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun oğlum?
cüce.
Aa ben Hulk değilim. Hulk olacağım. Hulk olacağım. Şöyle ke- kenarda Hulk olacağım.
Ciao.
Ben şöyle dağın tepesindeyim. O benden daha iyi şu anlık. Ama ben onu
Ben ne oraya çıkarım?
ondan ana şank söylüyor kuran Mehmet Tunmaz. Ama ben ondan daha iyiyim. Ne bit yaptım o kadar.
Sen o kadar ebet yaptın ki benim anne baba bece hesabında bile dört ebet var. Evet, senin kaç ebetin var?
Ya abi ne oluyor? Ne oluyor?
Oğlum ne oluyor?
Ya ne oluyor ya?
Aa, bu oluyor.
Ya ne oluyor lan?
Aa, ne oluyor? Bu oluyor. Kafamı yere yapıştırıyor. Kafamı yere yapıştırdım, senin yerin dibine sok.
Ben oyundan çıktım. Oyundan aslında çıkmadım. Oyun beni attı. Oyun beni attı.
Şu çocuğa bak.
Hemen inandın hemen ha. Arkadaşlık ay arkadaşlık ekle aynen aynen.
Abi ben Nupa'dan ekledim lan.
Arkadaşlar like atmayı abone olmayı unutmuyorsunuz değil mi?
Abi ben Nupa'dan ekledim lan.
Ha, ekle.
Nupa.
Best. Daha iyi olmalım.
Benim arkamdan gelmiyorsan onun kafamı yere vuruyor gibi gözüküyorum. Bak hep.
Neredesin?
O bizi koruyan yerdeyim.
Ee, yoksun.
Oradayım, oradayım. Dağın tepesindeyim.
Ne?
Bak.
Gördüm seni.
Gel.
dört yüz veriyor. dört yüz veriyor. Neredesin? Seni bir yerde yapış ya, bir yere yapıştırıyor.
Yere vuran, orada yere vuran.
Monstrous oldum. Neredesin?
Bak bir tane cüce yanımda.
Ha neredesin?
Bir tane cüce yanımda. O şeydeyim, ölümsüzlük yerindeyim.
Hmm. <laughs> Selametine kavuşacak. Allah bilmiyor ya.
Adam
Allah ya. Çaresizce bakıyor ya. Bir çaresizce bakıyor ya ben.
Oy!
İşte ben, ben de öyle bir adamım.
Oyunun dışına çıktı.
Oğlum niye vurmuyor? Ha doğru ya, burası koruma yeri. dört yüz can veriyor.
Ben de
Bir. Şimdi, şimdi sömürü kralı benim.
sensin.
Sömürü kralı benim. Sen de üçüncüsün.
Çünkü benim baş diğer kişileri geçmişim yani.
Arkadaşlar abone olmayı, like, abone, like.
Arkadaşlar çok zorluyorsak Arkadaşlar oradan ses geliyorsa kusura bakmayın. Ayıp bu tek başına geldi.
Görüyorum seni. Gel bir cücüye var.
Ama bu cüceyi ben uçuyorum sen öyle.
Ben de seni uçururum.
Ben de bu bu iki cüceyi
Öldürürüm şaka şaka. Ya ben, ben bu çocuğu öldürürüm ya. Ben, ben bu kızı da öldürürüm. Ya ben bu, bu.
Oğlum.
Koruma kalkanı olmasa var ya bu çocuğu öldü şimdi.
Bu cüceyi ben öldüreceğim. Sen bekle, ben bu cüceyi uç
Öldüremezsin ki. Burası koruma kalkan.
uçuracağım. Oy. Kafama yalan oluyor ama.
Bak gördün mü? Burası koruma.
Ama bunların en büyüğü sen. Eyüp sen bir boynu, Eyüp sen boynu normale yap. Normale çevir. Eyüp boynu normal yap, seni cüce sanmasınlar. Şu an kralımız. Kral. Sana bir emoji atacağım, inşallah seversin.
Hı. Sevdin mi bu haritayı?
Hayır, yapmıyorum. Bak senin tüyü hafifin. Bak senin tüyü hafifine yap. Tüyü.
Öldür lan. <laughs> Şaka şaka ben seni öldürürüm. Öldüremezsin.
Şuraya çık, seni uçuracağım.
Hulk'um lan Hulk'um. Beni nasıl uçuracaksın?
Hulk'um lan ben. Önüme geç. Önüme geç.
Beni uçuramazsın ki sen. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Oğlum karışma lan.
Karışma lan.
Karışma.
Hop.
Oo.
Boom. Run. Run.
Sende koruma kalkan var. Tam çıkamamışsın. Çıksa senin ağlatırım. Ben ağlatırım. Ben ağlatırım.
Gel seni uçurayım lan. Ay. Woo. Gel seni uçurayım lan. Önüme geç.
Öldürür mü seni? Püf.
Önüme.
Pardon pardon pardon. Benim ben şeye basacaktım. Ee...
Kafam oyundan çıktı.
<laughs> Nasıl oynadı? Hadi ben biraz pet açmaya gidiyorum. Ben sana güzel petler açacağım. Kaç kasım var ben bakıyorum. Kas geliştir Miraç dört bin mi? Ben oyunun kralıyım daha adam on bir, on bir bin. En bak e, yirmi bin kas yapmaya çalışacağım. yirmi bin diyorum. elli bin.
Ben oyunda adımı komple
Aa dur bekle. Kas verme şeyi gelmiştir. Kas verme.
Evet, evet.
üç dakikada bir veriyor ya.
Evet, ben yeni hesap açacağım. Evet, ben yeni bir hesap açacağım.
Aa. Niye?
Açayım mı?
Açma.
Sen de aç yeni hesap.
Açmam ben. Karakter uğraşacağım o zaman. Karakter uğraşmak istemiyorum ben. Hadi biraz sessizlik koyalım. Şu an rabbit yapabilirim ama yapmayacağım.
Yani şu yerden birazcık bana kas gelsin. Şu yerden kas gelsin.
Ay, aile petten çıkarmaya çalışacağım. Sen bu petten istiyorsun ya.
Bana bana petler çık.
Peters çıktı. Peters.
Şu an. Ya pet gelene kadar yap, senin bir sürü elmasın var.
iki milyon. Oo, plazma aile. Aa, şey çıktı. Uzaylı. Bakayım kaç veriyor. Çok vermiyormuş lan. Hız bile vermiyor.
Nasıl?
Hiçbir şey vermiyor. Sadece sekiz hız ve üç yüz otuz beş kalp.
Oğlum benim hıza ihtiyaç.
Oo, Mon Pages çıktı. Ah.
O onu bana versene.
O kötü, ben sana daha iyisini vereceğim. Bir, bir kaldırdığında dört yüz verecek işte. Yine aynısı çıktı adam. Ben bunu neyse dağıtırım. Ba böyle rastgele kişileri dağıtırım. <laughs>
Bana da atırsın.
Sana daha çok dağıtacağım işte.
<laughs> O bu da hediyeler.
Ya hediyeler değil o aslında, o kod. En sonunda da kız çıkıyormuş.
Sonic.
Çıkmaz ya.
Sonic yazdım.
Sonic yazarken çıkmıyor. Bu Sonic oyunu mu?
Eee Sonic altı. Bak bu ne? Bu ne yazdım şimdi?
Şaka altı yedi H E J H J M J.
Yanlış.
Sen çok J yazmışsın. Oo ya bu da astronot. Astronot çıktı. Boş.
Bak. Bu ne? Buraya ne yazdım? Oo onu.
Bulaş Lagoon.
Onu sen tak. Onu sen tak. Bütün petini bana ver. O pet, o petini hayatta hiç kimseye ver.
Hmm, bak. O bin. Ananı. Bin.
O peti,
Ben bak bu peti de sana veririm.
o peti de bana versin.
Bin.
Yani oyunun en güçlü peti o mu?
Bak bu da bir daha çık. Bin veriyor bin. En güçlü peti de tabii o. Bir kaldırdı da on bin veriyor. <laughs>
Bana.
Sana veririm ben. Oo, gel aynısı çıksa o da var ya sana vereceğim. Gene aynısı çıksın. O zaman sana vereceğim. Hastay hay.
Oğlum benim.
Bebek, bebek çıktı ya. Bende çok var ya. Herkese dağıtacağım.
<laughs>
Noob'lara dağıtacağım. Tamam.
Aa!
Gene aynısı çıktı.
Aa, bir tanesi bana versene. Bir tanesi.
Tamam veririm. Bir rabbit yap.
Bir bit yapacağım bekle. Bir bit yapacağım. Öyle kasılıyor.
Yap vereyim. Yap vereyim.
Bana kaç kaç geliyor?
Spagacı drone. Arkadaşlar üçüncü, üçüncü.
Bana kaç kaç geliyor?
Üçüncü hadi.
Ben
Dördüncü, dördüncü.